Ama şimdi daha önemli sorunlarımız var Monsieur Miro.
Öyle mi? Neler söyleyeceksin bakalım?
Size söylemek konusunda tereddütlüyüm Monsieur.
Yohoho, yohoho ve bir şişe rum. He? Seni gidi küresel finans kilisesinin kutsal kasesine üçüncü dünyayı doldurup şeytanın şerefine kaldıran kiralık şövalyesi Teo seni. Seni gidi Galyalılara komutan olarak gönderilen eli şaraplı lejyon komutan Teo seni. Yaramaz Teo. Demek sırlarını bana vermek konusunda kıskançlık yapacaksın. Öyle mi Teo? E kendi işini kendin gör kardeşim.
Buraya gelin Monsieur.
Yo yo, ben gidiyorum ya.
Kalbimi kırmayın ama. Ne de olsa ben burada bir